Herkese olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün yeni bir araba alıyoruz. Zaten sürekli araba alıyoruz. Süleyman kardeşim, bugün alacağımız arabanın markası ne kardeşim?
Ford P yüz.
Ford P yüz. Arkadaşlar bugünkü arabamızda bir özelliği var. Ne kardeşim? Özel olarak restorasyon edilmiş. Keyfi amaçlı olarak restorasyon edilmiş. Yarışlara hazırlanmış. Yani a, drag arabası gibi.
Drag. Evet.
Hani Şimşek McQueen'in arabası var ya, kırmızı renk. Aynı o renge boyanmış. Şimşek McQueen'e benzeyen bir araba alacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Ee, arabamız Ford'un hangi markası kardeşim?
P yüz.
Ford P yüz marka bir kamyonet. Ee, bin dokuz yüz doksan iki model bir kamyonet. Ee, aracımızın arkadaşlar ilk alınmış resimleri var. Restorasyon edilmemiş hali. Arkadaşlar restorasyon yaklaşık on beş günde yapılmış. Komple boyanmış. Lastik mastik komple yapılmış. Ee, arkadaşlar birazdan restorasyon edilmemiş halini göreceksiniz. Ve biz arkadaşlar biz bu arabayı talip olduk. Biraz pahalı aldık ama bu sefer ucuz almadık.
Evet.
Bu sefer biraz pahalı aldık ama ee, aldığımızda değil alacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Biz gideceğiz arkadaşlar, bu sefer hiç uğraşmayacağız. Hazır haliyle alacağız. Ufak tefek kendimize eklenti yapacağız. Doğru mu?
Doğru.
Çalıştırıp yürüteceğiz. Allah'ın izniyle bize hayırlı olsun diyoruz kardeşim.
Evet.
kardeşim. Laf anlatmaya gerek var mı kardeşim?
Gerek yok.
Arkadaşlar laf anlatmaya gerek yok diyoruz. Ve sizlerden bu videomuza tam tamına fazla bir şey istemiyoruz. beş bin like. Yani beş bin beğeni atmayı, kanalımıza ne yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Kardeşim ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim. Evet Süleyman kardeşim, şu anda nereye gidiyoruz kardeşim?
Şu anda arabanın yanına gidiyoruz.
Arabanın yanına gidiyoruz. Ee, ilk başta arkadaşlar arabanın yanına gitmekten önce arabamızın restorasyon edilmemiş fotoğraflarını yayınlayacağız. Ondan sonra ne yapacağız kardeşim?
Yenilenmiş halini göstereceğiz.
Yenilenmiş halini göstereceğiz. O zaman ilk başta yeni, arabamızın yapılmamış halini gösterelim. Ondan sonra da arabamızın yanına gidelim. Allah, Allah'ın izniyle arkadaşlar arabamızı gidip alalım. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bize hayırlı olsun mu kardeşim o zaman Allah'ın izniyle?
Olsun.
Hadi gidelim kardeşim. Evet, gördüğünüz gibi ilk sahibinden Murat Hamit abimizden doksan üç model miydi abi?
doksan iki model.
doksan iki model Ford P yüz, hanemize hayırlı olsun. Böylesi bulunmaz. Ama bunda yarışlara gittiğini söyleniyor, doğru mu?
Doğru doğru doğru.
Bir zamanlar turbo varmış, onu sökmüş. Yani eski yarış arabalarından P yüz. Ben ilk defa böyle bir yarış arabası görüyorum. Hanemize hayırlı olsun, Allah tutmasın abi.
Evet.
Allah razı olsun. Bizi kırmadı. Bizi kırmadı Murat abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Murat abi teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı onu.
Sana yakışır.
Allah razı olsun. Artık biz de yarışacağız değil mi abi inşallah?
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
Gördüğünüz gibi hayırlı olsun bize.
Evet, YouTuber Ömer Rıdvan Oluncan aracı yükledik şu an. Maşallah çok güzelmiş. Benim hoşuma gitti, ben beğendim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Evet Süleyman kardeşim, aracımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun dedik. Çekicimizi yükledik, getirdik. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Peki Süleyman kardeşim, e, şu anki yapacağımız işlem ne kardeşim?
Şu anda ufak tefek tekerine falan hava basacağız.
Tekerlerin havası inmiş, ara havası inmiş, e, kablolarda sıkıntı var, elektrik zaten sıkıntı var, çalışmıyor, arkası topları kötü.
Çalıştıracağız. Evet.
Çalıştıracağız, yürüteceğiz, tekerlerin havasına başlayacağız, bir hafta bir tur atacağız.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar Allah'ın izniyle ne yapacağımızı kendimiz karar vereceğiz. O zaman başlayalım kardeşim. Hadi kardeşim.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Süleyman kardeşim şu anda ne yapıyorsun kardeşim?
Akü takıyoruz.
Aracımızda akü yoktu. Gördüğünüz gibi akü takıyoruz. Motor da karşımızda. Şu an hata kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim?
Tekeri şişiriyoruz.
Evet, lastik şişiyoruz. Kardeşim biraz yukarıdan böyle bas. İyice bas havayı. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız da burada. Oo, harbiden. Boyası falan güzel olmuş aracımızın. Kitap paket. Süleyman kardeşim şu anda akü mü takıyorsun kardeşim? Evet, kutup başı mı yok kardeşim aracın? Evet arkadaşlar, kutup başının biri yok mu sanırım? Şu anda. Ha var. O neyin kablosu mu kardeşim?
O da şase de motordan almışlar şaseyi.
Tamam, şase direkt motordan almış. O iptal mi kardeşim?
Evet.
Evet kardeşim, hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda Süleyman kardeşimiz aracımızın marşa basıyor. Gaz açmadı kardeşim. Evet, gazını açtırmaya çalışıyor arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Süleyman sence gaz açacak mı kardeşim aracımız? Allah'ın izniyle açacak. Şu anda uğraşıyor arkadaşlar. Herhalde bunu düz basıyor ama buradan basmışlar. Bir saniye kardeşim bak, bu şeye kablo çekmişler, dispüratörü. Aynen, dispüratörü kablo çekmişler. Bağlayayım mı onu? Direkt bağlayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda ne yapmış kardeşim? Şase mi almıyor?
Evet, şunu değdirince alıyor.
Aynen, onun dediğini şase alıyor. Fark ettik, şase kablosu çıkmış. Ve şurası da çok eskimiş. Ondan dolayı ne yapacağız Süleyman kardeşim?
Kabloları onaracağız.
Evet, ta kardeşimiz hala arka tekere hava basıyor mu kardeşim? Evet, o da arka tekere basıyor. Tekerlere bastı. Arabamız çalıştıracağız Allah'ın izniyle. Şu anda Süleyman kardeşim gördüğünüz tekerleri şey yapıyor. Süleyman ne yapıyor kardeşim? Evet, onu söküyor. Orada düzelteceğiz çünkü. Arkadaşlar gördüğünüz Ford'dan sonra aracımızın kutup başını yaptık. Evden marşa basacağız. Basmıyor mu kardeşim? Efendim kardeşim? Basacak bakalım Süleyman kardeşim uğraşıyor şu anda. Lastik de şişti. Kardeşim sen şaşırma ta kardeşim. Gaz açtım da kardeşim.
İnşallah çalışır.
Gaza boğuluyor gibi. Süleyman kardeşim basacak inşallah Allah'ın izniyle. Ve aracımız çalıştı Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. O neyle oraya bir şey değiyor. Yaprak gibi bir şey var. Boş ver. Tamam, elleme oraya, elini değme. Elini değme oğlum. O gider o birazdan yaprak da. O zaman Süleyman kardeşim şöyle çalıştıralım, yürütelim aracımızı. Çalıştırıp yürütelim mi kardeşim aracımızı? Arkadaşlar şu anda Süleyman kardeşimiz. Niye çalışmadı kardeşim? Gaz açmadı. Süleyman.
Var mı fren? Evet, Süleyman kardeşim şu anda deneyecek. Evet. Tamam bırak bırak bırak. Bırak. Yok mu fren? Fren hiç yok değil mi? Arkadaşlar fren hiç yokmuş. O zaman tamam kardeşim dur. Ee, o zaman sürmeyeceğiz değil mi kardeşim? Süresek bizi mahveder. Fren hiç yokmuş aracımızda. Aracımızı bu şekilde çalıştırdık. Az yürüttük. Elleme sonra araba kaçar. Elleme sakın. Arkadaşlar arabamızı şuraya kadar çıkar bak, köşeye çıkar. Sağa dön bırak yavaşça. Evet sonra kardeşim. Gel kardeşim. Sağa çevir. Direksiyon çevir. Direksiyon çevir de öyle git. Ha. Evet. Şu anda yürüyor arkadaşlar aracımız. Evet. Tamam Süleyman dur Süleyman. Evet. Sağ önüne geç. Tamam dur la dur. Önüne geç önüne. Dur. Evet. Ha? O ne lan arkadan bir fren, fren hortumu mu o? Gaz gaz. Egzoz lan. Egzozu yerdeymiş. Egzoz sesi o. Evet şu an Süleyman kardeşimiz aracını çalıştırdı. Evet. Şöyle arkadaşlarımızı buraya getirdik. İçini falan tanıtacağız. Şu an arkası toplantı takacaklar. Arkadaşlar şu an aracımızı park ediyoruz. Gaz verme, fazla gaz verme. Tam kır. İsabet. Bas hemen bas hemen bas. Evet Süleyman kardeşim arkadaşlar gördüğünüz aracımız burada. Eski Challenger'lardan. Yavaş. Ha. Arkadaşlar geri mi gidiyorsun? Az bir geri git. Heh. Şimdi çevir direksiyonu. Evet Süleyman kardeşim arkadaşlar şu anda park etmeye çalışıyoruz. Fren araba park etmek çok zor oluyor. Ama çalıştık ya o yeter. Gel gel. Öyle gel öyle gel. Aynen öyle gel. Öyle gel. Lastik değilsin önemli değil. Gel öyle. Şimdi biraz şu tarafa kır. Heh. Senin tamam. Şimdi şu tarafa kır. Bu tarafa lastik kır. Arkadaşlar gördüğünüz fren araba park etmek zor oluyor biraz. Gel. Bu tarafa kır. Hı. Tamam bu kadar yeter kardeşim. Bu kadar yeter mi kardeşim? Süleyman kardeşim aracımızı sürdün kardeşim. Bu araba hakkında yorum ne kardeşim?
Evet. Araba biraz bakım istiyor da.
Motor nasıl kardeşim?
Motoru güzel ama.
Motor güzel mi kardeşim?
Bir freni kötü.
Freni kötü. Bir de o ses geliyor. Ta kardeşim o ses neden geliyor? Tıs diye ses geliyordu arkadan.
Arkadan.
Bilmiyorum ki abi, duymadım.
Nereden geliyor?
Egzozdan geliyor.
Egzozda niye arkadaşlar onu fark ettik bu arada. O egzozu düzeltebilir misin Süleyman kardeşim?
Deneriz.
Deneriz. Egzoz arkadaşlar şu arkaya taş bir şey koyuyor. Taş değil ya, toprak mı koyuyorsun? Ne yaptın? Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi egzoz böyle yere değiyor. O da tıs tıs ediyor. Gördüğünüz gibi. Süleyman kardeşim aracımızda yapacağımız bir işlem var. Ne yapacağız kardeşim?
Stoplarıyla plaka aydınlatma şeyleri değişecek.
Stoplarıyla plaka aydınlatma lambalarını değiştirecek arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, kablo falan da yere sarkmış zaten. E, Süleyman kardeşim o zaman eski stopları söküyoruz doğru mu kardeşim?
Evet.
Onun yerine plaka aydınlatmalarını söküyoruz. E, ve yenisini takıyoruz doğru mu kardeşim?
Doğru.
Hadi kardeşim o zaman Allah kolaylık versin. İşlemi başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz Süleyman kardeşim şu anda ne yapıyorsun kardeşim?
Şu kaç uzun yıllardır durduğu için vidası dönmüyor. Isıtmak lazım da. Biz direkt kırıyoruz, evet.
Gerek yok, kıracaksın değil misin?
Yenisi takacağız zaten.
Yenisi olmazsa ne yapacağız? Oralar boş kalacak. Evet gördüğünüz gibi Süleyman kardeşim şu anda kırıyor. Tekmeyi vur Süleyman. Evet şu an Süleyman kardeşimiz uğraşıyor. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi stop çıkmıyor. Biz onu bir.
Oo.
Evet stopu kırdık gibi de. Niye böyle oldu? Evet bu kadar basit.
Ömer Bey.
Süleyman bir saattir sökemedi. Ben beş dakikada söktüm değil mi kardeşim? Çekil ona vurayım mı kardeşim?
Ömer Bey sakin.
Bunun vidası çıkar belki de.
Çıkmaya yok. Getir kardeşim ben sökeyim. Çekil. Çekil kardeşim çekil.
Ömer Bey çok sinirli bugün.
Dur şurasıyla bırak da daha iyi. Çıkmadı kardeşim bu. Onu da deneyeceğiz ama o taraf nasıl oldu kardeşim? Takviye çıkarttı mı çıkartmadı değil mi?
Çok güzel oldu.
Aslan kardeşim. Görün arkadaşlar burası da böyle. Süleyman kardeşim halledecek Allah'ın. Oh yorulduk arkadaşlar bu arada.
Durmak yok, çalışmaya devam.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımızı itiyoruz. Çünkü orada yolu daraltıyordu. Gördüğünüz gibi tam doğru yolun dar yeri. Aracımızı yerini değiştiriyor şu anda. Gel koy kardeşim sağ tarafa. Sağ sağ gir sağ.
Sağ. Sağ sağ.
Şu anda arkadaşlar buraya park ediyor aracımız. Evet. Şu anda görüyorsunuz.
Getir şöyle şuraya doğru geri gel şuraya gel.
Daha sağ yap, sağ yap gitsin de. Sağ sağ yap, sağ sağ. Evet gördüğünüz gibi gidiyor.
Bırak şimdi geriye.
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu Süleyman kardeşim ne yaptın kardeşim?
Oturmuyor mu?
Stopu söktük. Ee, Süleyman kardeşim yeni stopunu takıyor aracımız. Şu anda görüyorsunuz stopumuz takılıyor Allah'ın izniyle.
Yanlış olmasın şimdi. Bir tarafı bir oturtalım önce.
Yanlış değil de. O biraz zor. Aa, stoplar oynuyor herhalde.
Şimdi ben burayı tutayım sen de orayı tut.
Şimdi takılıyor.
Olmuyor olmadı.
Biraz zor takılıyor herhalde.
Hı?
Gördüğünüz gibi stopun değişimimiz yarım saatimiz aldı değil mi Süleyman kardeşim?
Evet.
Niye bu kadar uzun sürdü kardeşim?
Çünkü o, bu orijinal şey olmadığından
Orijinal modunda uyuduk ama on numara oldu mu olmadı mı kardeşim?
oldu.
on numara oldu. Şu an arkadaşlar stopunu taktık. Süleyman kardeşim daha işimiz var değil mi kardeşim? Buraya da çektik arkadaşlar.
Evet.
Arka stoplarımız takılmaya devam ediyor. Diğer stoplarımız takılıyor kardeşim. Bu arada arkadaşlar ben size aracımızın içine şöyle eşyalarımız var. Onları babam koymuş. Şöyle içini göstereyim aracımızın. Şunu çekeyim şuradan da bak. Koltuklarına öyle kırmızı kılıflar takılmış. Kapı döşemelerimiz gördüğümüz gibi. Ve sonra şu arkadaşlar tavan döşememiz biraz kötü duruyor ama şu arkalarda da şu yapılacakmış. O da yarıda kalmış. Abimiz bunun zımparası falan yapmış. Aha burada zımparalar var. Gördüğünüz gibi. Japon yapıştırıcısı var. Boş mu acaba? Japon yapıştırıcısı birkaç tane parça kaça gördüğünüz gibi. Evet şurada direksiyon. Aa, anahtarlık. Güzel bir anahtarlıkmış. Hoşumuza gitti. Şu an arkadaşlar gördüğünüz aracımız içi bu şekilde. Göğsümüz tertemiz. İçi gördüğünüz arkadaşlar. Gördüğünüz içi de öyle. Kasası böyle. Harbiden on numara jilet gibi bir araba. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı buraya çektik, ittik. Sonra kardeşim sonra ne yapıyorsun kardeşim? Neyi kırıyorsun? Plaka aydınlatmaları mı kırıyorsun? Oo, stopu da takmış kardeşim. Şöyle tam olmuş. Boş ver kardeşim, plaka aydınlatmaları kırma ya. Uğraşma boşun yere. Ondan sonra takarız kardeşim. Olur mu kardeşim? Gece geç saatler oldu ama Süleyman kardeşim durmam diyor. Ben bu durmayacağım diyor. Ve en son e, plaka lambamızı taktı mı kardeşim?
Evet.
Evet sağ ol kardeşim. Allah razı olsun kardeşim. Arkadaşlar aracımızın son hali bu şekilde. En son o da takılacak ama ben şöyle bir son halini çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman kardeşim uğraşıyor. Aracımız son hali bu şekilde. Hava da iyice soğudu. Süleyman kardeşim en sonu mu kaldı kardeşim?
Evet.
Yap kardeşim, onu da yap kardeşim. Hadi bakalım. Hadi Allah'ın izniyle yapacağız kardeşim. Gördüğünüz Süleyman kardeşim uğraşıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik. Arkası tamam. Önü tamam. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar aracımız hazır. Ee, ve son hali de bu şekilde çalıştırdık, yürüttük. Ee, içine tekrardan şöyle sesini bir göstereyim. Şöyle size açayım. Camlarımız filmli falan. O içi de şu şekilde parçaları koyduk. Döşeme şimdi göğsü bu şekilde. Aracımız son hali bize bu şekilde hayırlı olsun diyoruz. Allah utanmasın diyoruz. Ve Süleyman kardeşim ne yapıyoruz kardeşim? Nereye geçiyoruz kardeşim?
Nereye? Eve gidiyoruz.
Eve gitmiyoruz. Hayır, videonun hangi bölüme geçiyoruz?
Sonuna geçiyoruz.
Videonun sonuna geçiyoruz değil mi kardeşim? Hadi geçelim kardeşim. Arkadaşlar gördüğümüz bir arabamızın toplarını taktık. Arabamız normal bir hal zaten bu arabayla yapacak fazla bir şey yok değil mi kardeşim?
Evet.
Arabamızı çalıştık, yürüttük. Bize hayırlı olsun diyoruz. Bu arabayla yapmamızı istediğiniz bir video varsa da yorumlarda belirtebilir misiniz Süleyman kardeşim?
Evet.
Eğer arkadaşlar bu video arabayla da yapmamızı istiyorsanız ya da bir şey satmamızı isterseniz onu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın, sakın Allah'a emanet olun diyoruz. Süleyman kardeşim, ne diyorsun kardeşim?
Videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Şu anda görüşürüz diyor. Ben dedim ki arkadaşlar videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video burada bitiriyor.